Denizli iş dünyasının en büyük sorunu birlik beraberlik içinde e, bu işleri, e, sorunlarımızı çözmekte biz zorlanıyoruz. Yani o birlik beraberliği çok iyi sağlayamıyoruz. E, bence Denizli'nin her vilayette olduğu gibi Denizli'nin de kendine has sorunları var. Sanayicilerin sorunları var. Bunu biz yetkili mercilere iletmede zorluk çekiyoruz.
Yani bir lobicilik sıkıntısı var diyor.
Kesinlikle lobicilikte e, biz e, Türkiye sıralamasında pek iyi bir yerde değiliz. Bir e, Güneydoğu Anadolu şehirleri, Karadeniz şehirleri burada çok hemşerilik ve birlik beraberlik içinde kendi bölgelerine her türlü sorunlarını çözmede e, o gücü gösteriyorlar. Bizim en büyük sıkıntımız o birlik beraberliği kuramamamız. Birlik olmayı, çünkü biz sorunlarımızı münferit halletmeye kalkıyoruz. Bu doğru bir e, işlem değil. Bunu işte dediğim gibi Güneydoğu'da, Türkiye'nin birçok yerinde e, her soruna insanlar kendi sorunu olmasa dahi o birlikle gidiyorlar. Milletvekillerinin de siyasi bütün güçlerini kullanarak o sorunu çözmeye çalışıyorlar. Biz o konuda biraz başarısızız. Her zaman e, bizim de bildiğimiz gibi bu sorunlar çok yıllar önce başlamış sorunlar. Biz e, bu sorunların çözümünde pek başarılı olamadık e, ve e, birçok ilde e, ihracatı yok, bir takım sanayileşmesi yok, turizmi yok. Ama bizden, Denizli'den daha fazla hizmet alan iller var. Bunu kıskançlık adına söylemiyorum ama Denizli hak ettiğini hakikaten alamayan bir il. O da biraz bizden kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Çünkü biz bize yetiyoruz diyorsunuz.
Biz bize yetiyoruz, yetmeye de devam ediyoruz ama e, biraz daha birlik beraberlik içinde lobicilik yaparak e, sorunlarımızı daha çabuk halledebiliriz diye düşünüyorum.